Selam selam. Bugün saçımızı boyayacağız. Boya bulaşmasın diye vazeline boyanın bulaşabileceği yerlere sürüyorum. Bile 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 bile. Sonrasında Lilafix 7.65 Lal Kızılı ve Igora Kızıl kalıcılaştırıcıdan bir tık koyacağım. Lilafix'i koyuyorum. 7.65. Fındık tanesi kadar da Igora'dan koyuyorum. Oksidan koyuyorum. Oksidanın ne olduğu pek fark etmiyor benim için. Şimdi boyama zamanı. Eldivenlerimizi giyelim. Tıtıla. Bu arada 2-3 hafta falan boyamadığımda saçımın rengi bu şekilde oluyor. İşte bu. Çan çin çon birazcık yedirdim boyayı. Şimdi saçımızı boyadık. Kaşımızı da boyayalım madem öyle. Çok komik bir görüntü olacak şimdi. Kaşımı da bu arada boyadan kalan şeyle boyadım. Birazcık koyu oldu. Gözüme koyu geldi. Videodan sonrasında tüy sarartıcı ile kaşlarımı bir tık daha açtım. Bu arada saçıma fön çekerken Morfoz'un fön stilini kullandım. Tatala tala, fön çekince de böyle duruyor.